Dostlar selamlar. Kendi yatırımcı Hedef Para Ersen'in ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün altın alayım mı, tutayım mı, faizde kalayım mı, kısmi dövize mi geçeyim? 2-3 ay içerisinde ev vesaire alacağım. Faizde kalırsam hangisinde kalmalıyım? Bitcoin, nakit hedefler, döviz, Borsa İstanbul beklentileri, Amerikan borsası, ev almayla ilgili birkaç soru var. Bunların hepsini yayınlayacağımız bir videoya başlıyorum. Hemen buradan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo senin derin Bitlo.
Herkese selamlar. Beni tanımayanlar için kısaca bilgi vereyim öncelikle. İsmim Ersen, ben endüstri mühendisiyim. Aynı zamanda arkadaşlar yatırım konularında insanlara danışmanlık veriyorum ve genel olarak evlere ve finansal piyasalara yatırım yapıyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Sizden Instagram'da sormuştuk. 400 bin aboneye az kaldı. İnşallah gelecek bu hafta. Altın alayım mı, tutayım mı, satayım mı? Altındaki beklenti yükseliş beklentisi var. Bugün iki ayrı banka raporu vardı. Birisi 3 ay içerisinde 3500 dolar ons altın beklentisi oluyor. Doların 40 olduğu ortamda 4500 liralara gider gram altın fiyatı. Yıl sonu beklentisi de yine bir banka raporu vardı. O da 4000 dolar diyordu. Yine doların da yıl sonu 42 üstü olduğu ortamda bu da 5500 lira doğru gram altının gideceğini gösteriyor. Şimdi birinci soru, altın alayım mı? Asıl oraya gelelim. Eğer 2-3 aylık kısa süre sonra size lazım olacak bir paraysa o parayla altın alınmaz. Çünkü en ufak bir düzeltmeye gelirseniz finansal olarak sıkıntı yaşar, zararla bozmanız gerekir. Nedir bu? Amerika'da bir Trump gerginlik verdi. Yine borsalarda bir çöküş oldu. Margin call sebepli altından oraya para biraz akabilir. Akarsa da siz belki uzun vadeli yatırım düşünüyorum gibi düşünüyorsunuz ama bazı insanlarımız var, psikolojilerini kontrol edemiyorlar. Ne oluyor? Azıcık düştü diye hemen moral bozup altını satıyorlar. Eğer o tarz bir yapıdaysanız ve uzun vade yani 6 ay ve üstü tutamayacaksanız o zaman şu anda altın kısa vade süreçler için doğru değil. Ama ben alacağım hocam, benim hedeflerime daha var. Benim işte alacağım ev için, araba için işte bakıyorum rakama, daha bir sene iki sene daha bu gidişle anca alabiliyorum gibi bir durumunuz varsa altın buradan alınır mı? Bence evet alınır. Bunu da neden söyleyeyim? Biraz daha teknik bir detay anlatayım. Para Piyasası Kurulu dediğimiz politika faizinde Haziran ayı toplantısında pas geçilmesi ve Temmuz ayında da faizde küçük bir indirim bekleniyor. Özetle Temmuz'a kadar faizlerin böyle kalacağı düşünülüyor. Bu ne alaka diyeceksiniz altında? Bu dolar TL'deki kur raporu siyasi olarak krizlerde büyük bir yeni kriz çıkmazsa olabileceği öngörmek aslında. Ama siyasi bir kriz çıkma durumunda işte ne bileyim geçen orada oldu ya, işte Rasim Ozan Kütahyalı yazdı işte Ankara'ya kayyum atanacak, CHP kayyum atacak, öyle bir durum olursa zaten işler tamamen karışır. Borsa çöker inanılmaz derecede, döviz uçar gider 50 üstüne. Ama bu tarz bir şey şu anda yalanlandı bu haberler. Doğru yanlış oraları bilemem ben.
Bundan dolayı burayı da takip etmemiz lazım. Yani kur durumundan dolayı dolar rezervi, basılan paralar artı mevcut olarak bizim siyasi olarak durumumuz ne? Buna bakmalıyız ki gram altındaki TL fiyat beklentimizi değiştirsin. Bloomberg'den yıl sonu için dolarda 4000 dolar ons beklentisi var. Citibank ise 15 Temmuz için 3 aylıktır rapor. Evet, 3500 dolar diyor ons altın için. Ons altın kafanızı karıştırmasın, 31.10 gram altın anlamına gelir. 1 doların 40 olduğu ortamda 3 ay sonra gram altında 4500, sene sonu ise dolar 42 göre olursa 5400. Ama dolar 42 değil de bir kur krizi oluşacak bir durum olursa, atıyorum 50 olursa da bunun yaklaşık 5'te 1'i daha eklenir. Yani 1080 daha ekle, 6480 lira görülür ama böyle bir kur riski olması durumu olursa. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Altına bağlayacağım önemli bir konu. Bakın bir tweet daha atmıştım. Altın önümüzdeki günlerde ne olur? Biraz daha büyük görün. Dünyadaki 36 bin ton altın rezervinin arkadaşlar 23.500 tonu gelişmiş ülkelerde. 15 ayrı gelişmiş ülkede. Bu da bu toplam rezervin oranını %65.4'ü yapıyor. Merkez bankalarının altın tutma oranı da yaklaşık %10 civarında oluyor. Bu bizde daha yüksek. Ezberimde de %24.7 mi ne? Yine tweet atmıştım. Ona bakarsınız. Çin Merkez Bankası ise dolarizasyondan kurtulmak için ve siyasi dolar Amerikan gerginliğinden ötürü sürekli alım yapıyor. Bu yeni bir alım değil. Belki 2,5 yıldır alıyorlar. Bir anda alırsa uçup gideceği için ne yapıyorlar? Kademeli olarak alıyorlar. Çin rezervini arttırmaya devam edeceği için ben altın onsta yükseliş beklentim devam ediyor. Ayrıca dolarda bir uçuş olmasa da yükseliş beklentim yine devam ediyor. Biliyorsunuz dolar baskılanıyor. Gram altın ve ons altın tarafında olumluyum dememin nedeni bu. Soru. Ev alacağım. Altındaki param evimi almama yetiyor. Evimi almalı mıyım? Buna cevabım evet. Ben bir hedef koyduysanız o hedef geldiği zaman artık 3'e 5'e bakmadan o hedefi yerine getirme noktasında hayatım boyunca karar almış bir insanım. Hiçbir zaman tepeyi bilemezsiniz, dibi de bilemezsiniz hiçbir yatırımda. Bundan dolayı hedefiniz geldiyse içiniz rahat olsun. Altın da evet güvenli bir yatırım. Yine aynı güvenli yatırım derler. İsviçre frankıdır. Teknik tabirle para aslında ama ona da güvenli liman olarak bakılır. Ama evde bence hala kira ödüyorsanız ya da eviniz var kira ödemiyorsanız, daha önce ev almadım pişman oldum yeni evimi alayım mı diye noktada yine bu sene için önümüzdeki 2 ay ve 3 aylık süreç için bence ev alınabilir. Kira çarpanı 150 ve 160'ın altında ise. Düşük faiz döneminde 300'lerde bile ev alınıyor. Onu ayrıca anlatacağım. Orasına şimdi girmiyorum. Ayrıca yeni bir siyasi kriz olursa dolar yukarı yön alacak. Kur riskini de yok etmiş oluyorsunuz. Yani ons altını aldınız. Ons altın hiç artmadı diyelim. Olursa bir siyasi kriz oldu. Paranız Borsa İstanbul'da diyelim. TL varlığınız var orada. Bir de para piyasası fonunda kur riski olursa tüm mal varlığınız çökecek. Hem sepet riskini yok etmiş oluyorsunuz, sepet yapmış oluyorsunuz. Hem de kur riskini yok etmiş oluyorsunuz. Şimdi bakıyorlar faiz en düşük riskli enstrüman. Evet, teknik bazlı baktığınızda para piyasası fonları mevduat böyle görülüyor ama Kur riskinden dolayı aslında büyük de bir risk alıyorsunuz. Aslında en düşük riskli olan bu tarz birikim aracı Amerikan tahvilleri oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü orada kur riski almıyorsunuz. Dolar bir anda 70 olursa en azından oradaki paranızın erimesi engelleniyor. Soru 2. Araba alacağım da yenileyeceğim ya da yenileyeceğim. Altınımı satıp arabamı yenilemeli miyim? Bence hayır arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki az önce hedef gelince yap dedin. Buna niye hayır diyorsun? Şimdi sizin ulaştığınız hedef aslında bir varlık hedefi. Araba bir yükümlülük hedefi. Yani varlık size para getirir, yükümlülük size para götürüyor. Şimdi bu açıdan baktığınızda siz evi aldığınız zaman belki altınızı bozacaksınız ama ne olacak? Kiradan kurtulacaksınız ya da yeni kira getirisi elde edeceksiniz. Bu size varlığa dönüşecek. Yani bir nevi mevcut gelir gider dengenizde gelirinizi arttıracak bir unsur olacak. Ama araba yenilince ne olacak? Araba yeni olması durumunda tabii kaskosu, sigortası alacağınız arabaya da bağlı. Şimdi çok ciddi derecede bir kasko ücreti ödediğiniz bir arabadan daha düşük kasko ödeyeceğiniz bir arabaya geçiyorsanız ya da trafik sigortasına ya da işte motorlu taşıtlar vergisi daha düşüyor hocam, yakıtım da daha düşüyor gibi. Yani sizin aylık giderlerinizi çok düşürecek bir araba ise, atıyorum 3000 motor olan bir arabadan 1400 motorluk yeni bir arabaya geçiyorsunuzdur. O zaman yine kısmi mantıklı olabilir. Yükümlülükteki giderinizi azaltıyorsunuz. Ama siz bu arabadan bu arabaya geçtiğinde o masrafı hesaplamıyorsunuz. Genelde en büyük danışanlarımın yaptığı da hata bu. Diyorum ki bu arabada bu arabaya geçtin. Bu arabanın aylık olarak masraflarını hesapla. Yakıt harici masraflarını hesapla. Yani yıllık masraflarını 12'ye böl, bir yere yaz. Bir de diyorum yeni alacağın arabada bu ne olacak yaz diyorum. Buna baktığında hocam 40 bin liradan 65 bin lira olacak diyorsan o zaman sen iyi bir şey yapmıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ama şu da var. Hocam benim arabam çok eski, sürekli bir sıkıntı çıkarıyor. Ben artık giderlerim çok arttı. Yani sürekli tamire para veriyorum. O zaman yine olabilir. Ama herhangi bir 4 yaşında bir arabanız varsa da tutup da sıfır arabaya geçeyim mi döneminde altını satıp ben araba almazdım diye söyleyeyim. Araba ile ilgili fikirlerim de bu. Chat'e gelelim. Evet. Altını tutayım mı? Evet. Şu anda ben nakit sepetinizde yani likit sepetinizde toplam mal varlığınızda eğer altınınız böyle %90-95 değil ve hedefiniz gelmemişse ben tutmaya devam ederdim. Peki altını satayım mı? Eğer bir varlık alıp hedefinizi gerçekleştirecekseniz evet satabilirsiniz. Ama altını satıp da TL'ye geçeyim, dolara geçeyim diyorsanız kesinlikle onun yapılmaması gerektiği bir dönemde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim diğer sorulara. Faizde kalayım mı? Kısmi dövize veya altına geçmeli miyim? Şimdi tamamen varsayımsal örnek vereceğim. Çünkü herkesin hedefi ve sepeti değişir. Şimdi sizin diyelim ki likit piyasalardaki toplam sepetinizin tutarı bir 2 milyon lira. Örnek veriyorum. Sizin bu paranızın 1,5 milyonu faizdeyse gittikçe bu kur riskini büyütüyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ben buna kademeli faizden dövize geçiş diyorum.
Örnek veriyorum 2 milyon koydunuz. 2.1 milyon oldu. Kolay olsun diye atıyorum rakamı. 2.1 milyon oldu, faiz aldınız. 100 bin lira faiz geldi. Hadi 300-400 bin liralık daha da TL'den alın. 2.1 milyon oldu. 400 bin liraya aldınız. 1.7 milyon da faize devam ederken 400 bin lirayla döviz alıp bu riski yok edebilirsiniz. Kısmi olarak azaltabilirsiniz. Yok etmek olmuyor. Ama yabancı bankaların iki ayrı raporu vardı. TL mevduatlarda, para piyasası fonlarında, yani TL faizdeki paralarında 1 ve 2 aylık pozisyonların üstüne çıkmıyorlar. Bu da şu demek. Artık TL'de kur riski, dolar rezervi çok düştüğü için artık TL'yi çok riskli buluyorlar demek. Bunun olduğu ortamda sizi korkutmak amacım değil, her açıdan neler olabileceğini bilin istiyorum. Çünkü geçmişte ben birçok şeyi yaşadım, gözlemledim. Babadan da gözlemlediğim oldu. Ticari alanda da gözlemlediğim oldu. Döviz Türkiye'de bir gecede neler olabiliyor? Onu unutmayın. Hep söylüyorum. Bununla ilgili 32. günün çok güzel ekonomi belgeselleri var. Baştan aşağı izleyebilirsiniz o krizleri, ekonomik kriz diye yazıp izlerseniz size müthiş ders verecektir. Aslında geçmişte yaşadığımız şeyleri bugün de yaşıyoruz kısmen ve bazen yaşayabiliriz'i unutmamanız için. Kısmi dövize ve altına geçmede ben bu tarz bir yapı benimsiyorum. Şimdi diyeceksin ki hocam doların enflasyonu var diyorsun. Dolar yatırım değil diyorsun ama niye dolar alıyorsun? Benim şu andaki hedeflerim için de Dubai'de bir ev almak yeni hedefim olduğu için diyorum ki aldım doları. Dolar oldu 38 bandında kaldı. Para piyasası fonlarındaki paralarla dolar artışımı sağlarım. Yatırımdaki zaten durumum çok ayrı, onu şimdilik yorumlamayacağım. Ne oldu? Sonra gider o parayla giderim. Dubai'deki evimi alır, kirayı veririm. Bu birincisi. Dolar oldu 40, 42, 45, 40, 50. Oldu siyasi bir kriz oldu bugün. Ankara'ya kayyum atandı Allah korusun. 50-55 oldu diyelim öyle bir şey. Ne olur? Ne olur? O zaman dolardan ötürü bu riski hedge etmiş olurum. Bir anda Türkiye'deki TL ev fiyatları düşük kalır dolar bazlı. Bu sefer Türkiye'den ev alabilirim. Yani bu da B senaryo. Hep senaryoları düşünün diyorum ya. Çok büyük bir yatırım var. Bunu aldım hocam, düştü, mahvolduk. Hiç düşeceğim diye bir strateji oluşturmadın mı? Buna zarar stratejileri deniyor. Yani düşüşlerde ne yapacağınızı bilme stratejilerini en baştan oluşturmanız gerekiyor. <clears throat> Kısmi dövize eğer altınınız hiç yoksa TL faizdeki gelen paralarla kısmi altına geçişte olabilir ama uzun vade düşünüyorsanız 6 ay ve üstü. Ama siz 2 ay sonra evi alacağım hocam, 2 ay daha dişimi sıkayım çünkü ev fiyatları da çok küçük artıyor nominal olarak. Gelen faiz daha iyi oluyor şu anda diyorsanız 1-2 ay daha bekleyip ev alınabilir. Altın alınmayabilir. Bu kişiler için konuşuyorum. Yine durumlar tabii süreç, beklenti ve hedeflere göre değişiyor. 2-3 ay içinde ev, arsa, tarla alacağım demiş bir arkadaşımız ve para kesin faizde kalmalı. Okey. Ama hangisi? Mevduat mı, para piyasası fonu mu, günlük hesap mı? Öncelikle bilmeyenler için söyleyeyim. Kanalda para piyasası fonları diye bir videomuz var.
Hiç bilmeyenler para piyasasını bir kere bu videodan sonra açıp o videoyu iyice bir izleyip öğrensinler. Bunların farkı mevduat kitlediğimiz paralar, PP fonu günlük gelen, birleşik günlükte aldığımız paralar, günlük hesapta bir nevi fon gibi ama teknik olarak fon değil, yine aynı stopaj vergisine sahip olan günlük hesaptaki paraların boş durmayacağı faiz enstrümanı. Bunlarla ilgili şu anda geçen ay durum farklıydı. Geçen ay faizler düşük, enflasyon yükseliyordu. Para piyasası fonlarının içinde %10 tahvil ve bono olduğu için buradaki risk vardı. Ama şimdi ne oldu? Faizler yükselince yeni düşüş beklendiği için tahvilin getirileri arttığı için de şu anda bu haftada para piyasası fonları çok getiriyor. Bundan dolayı PP fonda bile, yani faiz enstrümanında olsanız bile mevduat ve PP fon gibi farklı iki yere paranızı aktarabilirsiniz. Ama ben ekstra ne yapıyorum onu söyleyeyim. Diyelim mevduatta koydum 3 milyon lira. Para piyasası fonunda diyelim 2 milyon lira varsa ne yapıyorum? Günlük hesabı da işte 300-400 oradaki paralar geldiğinde koyuyorum. Sonra ne oluyor? Oldu ki kredi kartı ödemem geldi. İşte 3-4 tane kredi ödemem var. Eski evlerden aldım. Mesela 15 bin lira kira geliyor ama kirası 3 bin olan var. Yani bana cash flow sağlıyor. Bir de tam tersi var. Evin kirası 13 bin lira ama kredisi 21 bin lira. Onlarda ne yapıyorum? Oradaki TL'den gelen günlük hesaptaki paraları işletip oradaki parayla bunu ödüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Video devam ediyor. Şimdi sorulara geleceğiz. Bir önceki videoda sormuş olduğunuz sorulara da aynı zamanda not aldım. Onları da işleyeceğim. Yine bir sonraki videomda istediğiniz bir soru varsa yorum yazmayı unutmayın. Bitcoin'de paramız eridi, ne yapmalıyız? Sen neler yapıyorsun? Şimdi Bitcoin'de paramız eridi cümlesini asla kabul etmiyorum. Bana çok komik geliyor. Niye? Arkadaşlar bakın, 1,5 sene önce 3 tane Bitcoin alsaydınız bugün 225 bin dolar para kazanmıştınız. Yani yaklaşık neredeyse 9 milyon TL para kazanmıştınız. Bunun olduğu ortamda Bitcoin'de paramız eridi diyorsanız burada neler olabilir onu düşünelim. 1. Altcoin'leri Bitcoin zannediyor olabilirsiniz. Çünkü ben kripto konusunda inanılmaz derecede bilgisiz insanlar çok fazla görüyorum. Büyük ihtimal altcoin'i Bitcoin zannediyor olabilirsiniz. 2. Bitcoin'i düşük ve sürekli almak, altın gibi biriktirmek yerine Bitcoin'de sağda solda konuşmaya başlandığında alıyor olabilirsiniz. Bu da büyük ihtimal en büyük yapılan hatalardan biri. Paramız eridi diyorsun, 100 bin dolardan almış olsan bile şu anda 85 bin dolar. Yani sen bugün 10 bin dolarlık alsan bile, en tepeden alsan bile bugün 8500 dolara düştü arkadaşım. Yani 1500 dolar para kaybettin, paramız eridi diyorsun. Yani ben anlamıyorum ya dediklerimden ötürü tamamen farklı bir şey biliyorsunuz ya da bu işi gerçekten hiç bilmiyorsunuz. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Ben neler yapıyorum biliyorsunuz.
Ben kripto ile ilgili Bitcoin ağırlıklı sepet yapıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Aynı zamanda bu videonun da sponsoru Bitlo üzerinden, bitlo.com üzerinden girip orada sosyal trading alanından hedef para portföyüne girip oradan benim aksiyonlarımı, sepet dağılımımı, kripto sepet dağılımımı görebilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklamasında ve ilk yorum olarak da mevcut. Buradan da göstereyim hatta kısaca, bunu da geçmiş olalım. Buraya girdikten sonra arkadaşlar buradan işte 3500'e yakın kişi takip ediyor şu anda. Social Trading dediğiniz zaman üye olduktan sonra buradan işte sepetimin oranı, aldı sattı gibi şey oluyor. Ama tekrar ediyorum, çok tüyo bazlı düşünmeniz doğru değildir. Tüyo bazlı ilerlerseniz hata yaparsınız, zarar edersiniz. Oradaki amacınız benim alımı satımı takip etmek değil, daha ziyade yüzdeleri görmek olmalı. Bu benim kişisel fikrim. Nakit hedeflerim için döviz almaya devam etmeli miyim? Evet, nakit bir hedefim varsa, yani ben 3 ay sonra hocam 4 milyonluk bir ev alacağım. Şimdi de 3 milyon param var, biraz daha faizle paramı tutmalı mıyım diyorsan 30-60 gün boyunca tutabilirsin. Çünkü bu bankaların riskli süreci 2 ay sonra başlayacağı söyleniyor. Ama tekrar ediyorum, bu konuyu kapatacağım artık. Olur da Türkiye'de büyük bir siyasi kriz olursa, dolar rezervi bir anda biterse doların da 50-60 olabileceği fikrini asla kafanda çıkarma. Amacım seni korkutmak değil, her senaryoyu hazırlamak. Nakit hedeflerim için bunu işledim. Borsa İstanbul'da kısa ve uzun vade işlem yapmalı mıyım? Çok güzel soru. 1. Eğer Borsa İstanbul'daki sepetiniz %5, %10 gibi düşük bir oransa, yani 10 milyonluk paranızın 1 milyonu sadece borsada duruyorsa şu anda maliyetiniz 1.7 olabilir, 1.3 olabilir, fark etmez. Duruyorsa ve 2 yıl içerisinde daha uzun vade hocam düşünüyorum diyorsan Borsa İstanbul'da bankacılık fonu ağırlıklı gibi fonlarla bir kademeli alım yapılabilir. Hisse vesaire vermeyeceğim. Ben yenilere söylüyorum, zaten vermem de doğru değil. Fon olarak almaya başlayıp 2-3 sene bekleyebilecekseniz bu mantıklı olur. Çünkü şu anda hani sokaklarda kan akarken mal alınır derler. Borsada kötü olduğu zamanlarda düşenin dostu olmak lazım. Borsada kademeli alış yapabilirsiniz. Ay ay alış yapabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum, 3 ay sonra, 6 ay sonra para bir yere lazımsa, bir hedefiniz gelmek üzereyse, evinizi alacaksanız asla borsa gibi riskli enstrümana kısa vadelerde para aktarılmaz. Bunu unutmayın. İkinciye gelelim. Sepet oranım çok yüksek hocam. Bunu da çok görüyorum. Genelde WhatsApp özel görüşme alanların %50'si böyle arkadaşlar. Diyor ki hocam diyor benim %80 diyor portföyüm Borsa İstanbul'da diyor. Yani 10 milyon parasının 8 milyonu orada. Belki maliyeti 10 milyon oralara düşmüş. Moral bozuk ya da maliyet olarak 8'de kalmış. Hala 8'de ama PP fonu ve altına göre parası gittikçe eriyor. Enflasyona da göre eriyor. Yani negatif reel getiriye sahip olmuş. Bu kişiler ne yapmalı? Bu kadar yüklü girdiyseniz, borsa bu kadar düştüyse buradan satmalı mıyım? Ben satmazdım.
Ben satmazdım ama bundan 1-2 ay sonra lazım olacak bir para ve borsada 8 milyon varsa 1-2 ay daha bekle, ondan sonra sat derim. Eğer bir şey alman gerekiyor ya da bir yere ödeme yapman gerekiyorsa. Yani özetle Borsa İstanbul'da uzun vade düşünüyorsanız kademeli kademeli küçük küçük mal alma dönemi. Sepetiniz %5 ise 10 milyonunuzun 500 bin lirası borsadaysa bir 500 bin lira daha ayırırsınız. Bunu 5'e bölersiniz. Her ay 100 bin lira, 100 bin lira, 100 bin lira alırım dersiniz. Ya da PP fonundan faizden gelen para varsa koyabilirsiniz. Ya da kısmi biraz altın bozup koyabilirsiniz. Ama altın bozduğunuzda ilk şu olacaktır. Ya altını bozduk, bak altın yukarı yön aldı, borsa hala duruyor. Borsa durur durur durur. Sonra bir bakarsınız 2 sene sonra yapacak bir aksiyonla gider. Altın güzel yatırımdır, Bitcoin güzel yatırımdır, Amerikan borsaları çok güzel yatırımdır. Borsa İstanbul'da kötü yatırım değildir. TL bazlı olması negatif bir etkidir ama emin olun arkadaşlar 1,5-2 sene önce de borsada öyle paralar kazanıldı ki o zaman da borsa çok iyi diyorlardı. Ben o zaman da söylüyordum. Bakın bu kadar yüksek oranlı borsa yatırımı yapmayın. Yükselişlerde karınızı alın. Gidin o karlarla evinizi, araba yenilemenizi, altınınızı, o zaman Bitcoin'de düşüktü, Bitcoin'inizi alın dedim. Ama dinledim, insanlar dinlemedi. Maalesef geçtikten sonra genelde bu tepkiler veriliyor. Instagram'dan hocam 2 yıldır seni takip ediyorum, eyvallah. Ama anlattıklarının yarısını ve hikayelerini yarısını anlamıyorum. Ne yapmalıyım? Güzel kardeşim, ben olabildiğince halkın yatırımcısı tadında paylaşımlar yapıyorum. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum ama onu da anlayamıyorsam büyük ihtimal finansal olarak okur yazarlığın çok düşük demektir. Ne yapabilirsin? Bütçen varsa hedefpara.com üzerinden video eğitim seti alabilirsin. Ama bütçem yok hocam, doğru düzgün param da yok. Daha ben ev ekonomimi, bütçemi toparlayamadım. Bunları da öğrenmek istiyorum diyorsan o zaman Hedef Para Instagram hesabında soru cevap kısımları var yuvarlak, bayağı bolca, onları oku. Ayrıca YouTube'a gir. YouTube'dan arkadaşlar Hedef Para YouTube videolar ve canlı yayınlar diye iki ayrı sekme var. Oraya girin, abone olun. Ondan sonra abone ücretsiz bu arada. Oraya girdikten sonra en alt videoya gir. Oradan sırayla izle mesela. Bak evle ilgili bir şey anlatmışım. Ev hakkında bilmeniz gerekenler. Aç bak oku, aç bak oku, öyle git. Hangi dönemlerde neye göre nasıl yorum yapmışım notlarını al. Anlatabildim mi? Amerikan borsasından nasıl para kazanabilirim hocam demiş. Şimdi başlangıç seviyeleri için her zaman ben ETF'leri öneriyorum. Bunun çok ayrı bir dersi var. 1,5-2 saatlik anlattım ama en azından şu anda sizlere önerebileceğim başlarda hisse değil daha ziyade ETF'lere odaklanmanız mantıklı olacaktır. Ama zarar stratejisi oluşturmanız lazım. Yani 1000 dolarlık bir şey aldığınızda not alın mesela. Deyin ki bu 800 dolara düşerse bir daha alabilecek miyim? Bu sorunun cevabı evetse evet al o yatırımı ama bunun cevabı hayır, elim gitmez, korkarım ben, elim ayağım titrer, bu riske gelemem ben, rahat uyuyamam diyorsan hiç bulaşma. O zaman borsaların hiçbirine bulaşma. Ama unutmayın, uzun vade altın güzel kazandırıyor. Bitcoin çok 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 güzel kazandırıyor. Amerikan borsası güzel kazandırıyor. Gayrimenkul yatırımları güzel kazandırıyor. Borsada da biraz daha hani diğerleri kadar olmasa da biraz daha işte diyebiliriz. Borsadan kastım Borsa İstanbul.
Ev alacağım, çoğu şeyi bilmiyorum. Ne yapabilirim? Güzel kardeşim, az önce dediğim gibi YouTube Hedef Para'da 5 ayrı ev videom var. 4'ü sanırım normal video, bir tanesi de canlı yayındı. Onları sırayla izle, yorumları oku, oradaki detayları not al. O şekilde yapıp kendini geliştirebilirsin. Nereden baksan 5 saat, 30 dakikadan 4 video, 2 saat olsa 2,5 saatlik video var. Al sana bedava ev dersi. Ama ben param çok, benim gelirim giderim güçlü, ben işte 3. evimi, 4. evimi ya da ilk evimi alma noktasına yaklaştım, daha paramı katlayayım diyorsan o zaman bütçen varsa git Hedef Para'dan video eğitim setini al. Reklamımızı da yapmış olalım. Oradan tüm detaylı olarak bu sürece başla. Çünkü 15-16 saat kısaltılmış haliyle bunları anlatıyoruz. Bitcoin ve Ethereum'da fikrin nedir hocam demiş. Hemen söyleyeyim. Ethereum Bitcoin paritesi 0.019'a geldi. Bu 2021 Covid öncesi çöküşteki dip nokta. Yani Ethereum'un Bitcoin'e göre en ucuz olduğu nokta demek. A senaryosu. Bitcoin buralardan 85'lerden 50-60'lara doğru bir eski all time high'ına doğru bir düşüş yaşarsa, Ethereum'daki bu parite aynı kalırsa 1200-1300 dolarlar muhtemel senaryo görülür. Ama Bitcoin 100 bin dolara giderse de, parite aynı kalırsa da 1900 dolar senaryosu parite dipte kalsa dahi Ethereum'da görülür. Analistlerin hepsi 4500 dolar üstü beklentisine devam ediyor. Ben de buna devam ediyorum. Evet, Ethereum sizden çok daha fazla benim Ethereum yatırımım var. Ethereum ortalamamın çok az, 1700 dolar civarında ortalamam var. Şu anda 1600 dolarlardı siz bu videoyu izlediğinizde. Ben şu anda çok küçük bir miktar zarardayım ama almaya devam ediyorum. Ethereum ile ilgili beklentim pozitif. Ama bunu da hep söylüyorum. Zaten altcoin, kripto ayrıca riskli, altcoin ayrıca riskli. Bazı arkadaşlar var gitmiş 3000 dolarda mesela 1 milyon TL parasının tamamını gitmiş Ethereum almış. Ondan sonra diyor ki hocam bittim, kül oldum, yandım gittim. O tarz zaten all in dediğimiz her şeye tüm parayı bir anda koyup ne zarar stratejisi bilip ne aylık alım bilip ne sepet yapmayı bilmiyorsanız bunların hiçbirini, o zaman her yatırımda zarar edersiniz. Gidin bakkala ekmek alın, oradan da zarar edersiniz. Bitcoin'de fikrim nedir? Bitcoin'de beklentim artık kurumsallar aldığı için pozitif ama kısa vade yine diyorum Bitcoin kısa vade yatırım aracı değil. Ben yeni Bitcoin alıyor muyum? Almıyorum. Bitcoin'de yeni aylık alımları 60-65 binler görülürse görülecek demiyorum. Alım yapmaya başlarım. Yüklü miktarda bir Bitcoin yatırımcısıyım biliyorsunuz. Ethereum ve Bitcoin'de yükseliş olursa da ne yaparsın diye bir son soru alayım. Onda da son soru gelmiş. Onda da Dubai'deki evin planını daha öne çekerim. Daha erken almış olurum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz varsa yorum bekliyorum. Bir sonraki videoda sorulara bakacağım. Biriniz bin olsun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derim Bitlo.